Ya ikna edemezsek o zaman ne yapacağız?
Şeytan doldurur ha. Ben kendimi doldurdum zaten. Biz kardeş olmayı hiç denemedik. Esat, sen
Afiyet olsun şans alanlar.
konağın yeni sahibiyim.
Siyah Kalp dizisinde artık işler gittikçe karmaşık bir hal aldı. Yeni bölümde yaşanacak olaylar, Nuh ve Esat'ın ortaklığı, konağın yeni sahibi ve Sevilay'ın vereceği şok kararlar. Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda olacak. Şimdi videoya başlamadan önce bu efsane dizimiz final olmasın diyorsanız da videoya beğeni ataraktan sayımızı da belirtmiş olalım. Şimdi videoya geçelim. Sürekli problemlerin içinde bulunan Nuh elini neye atsa her şeyi tam berbat haline getiriyor. İlk başlangıçta Sevilay'la olan ilişkisi bu kadar güzel ilerlerken son zamanlarda her şeyi berbat etmesi ve bunun üstünde kalmayıp daha da ilerlemesi biraz da sıktı diyebiliriz. Seyircinin de aynı düşüncede olduğunu da belirtmek istiyorum. Ama hal böyleyken artık bazı şeylerin değişmesi gerektiği göz önünde bulunuyor. Her ne olursa olsun bu şekilde Esat'la ortaklık kuran Nuh kendi kardeşini yanına alması ve bu şekilde hareket etmesi Esat'ın da bir yerden sonra ona ihanet edeceği de söz konusu olabilir. Hal böyleyken zaten Cihan'la sürekli ters duruma düşen Nuh her seferinde ikilinin karşı karşıya gelmesi olumsuz olaylara neden olduğunu söyleyebiliriz. Ama Sevilay artık kararını verip Nuh'tan ne kadar uzaklaşacağını da bu şekilde önümüzdeki bölümde görmüş olacağız. Artık bütün olaylar karmaşık bir hale geldi. En başından beri Nuh'un yaptığı olaylar her seferinde büyük bir kaosa neden olurken Nuh'un kendisini değiştirmesi imkansız bir hal alacak diyebiliriz. Melek de aynı düşüncede olduğu için Cihan'la olan birlikteliğini korkarak yaşaması ve sonrasında artık yavaştan Nuh'un karşısına çıkıp bu birlikteliği söylemesi de fazla bir zaman almayacak. Çünkü Melek ve Cihan arasında bunca zamanda yaşanan problemler çocuk olayıyla artık zamanla sakinleşip oluruna gittiğini de söyleyebiliriz. Cihan da kendi çocuğunu bırakmamak için sürekli Melek'in yanındaydı. Ve ikilinin evliliği yakındır deyip bu birlikteliğin ne kadar ilerleyeceği ise Nuh'un vereceği kararlara bağlı. Tahsin'in o olaylardan sonra kurtulması ve bu şekilde ayakta durması büyük bir mucize diyebiliriz. Tahsin kendi kararlarıyla bunca zamandır şans alan ailesini zora sokan kişilerden bir tanesiydi. Ama sonuç olarak onun da bazı şeyleri değiştirmesi artık imkansız bir hal aldı. Konağın yeni sahibi olarak Nuh'u ataması ve bu şekilde şans alanları zora sokması aslında bir nevi iyilik değildi. Çünkü çocukların birbirine düşmesi ve büyük bir kaosa sebep olmasına da neden olmuştu. Hal böyleyken Sumru'nun da vereceği kararlar biraz farklı olabilir. Çünkü Sumru sürekli Tahsin'in yanındayken yaptığı onca şeyden sonra şans alan ailesine de bir şekilde O da istemezse de büyük sıkıntı yaratmış oldu. Samet Şansalan'ın sürekli fenalaşıp bu şekilde hastalanması ve bundan önceki bölümlerde ayrılacağı haberinden sonra bu şekilde hastaslığının dile gelmesi de artık ayrılacak mı ayrılmayacak mı ya bir kesin karar verilmemiş olabilir. Çünkü ayrılması ve sonrasında Bünyamin'in onun çocuğu olmasının ortaya çıkması büyük bir çelişki uyandırdı diyebiliriz. Hal böyleyken de senaryoda yeni değişiklikler olacak ve böylelikle artık bazı konuların farklı işlenmesi gerektiğini de görmüş olacağız. Gel gelelim Esat'ın bu şekilde Nuh'la beraber hareket etmesi Cihan'ı büyük bir zora sokacak. Çünkü Esat artık Nuh'un tarafına kendisini alıp Nuh'un da bazı şeyleri başardığını görmesiyle kendisini sağlama almaya çalışacak. Bu ikilinin yeni bölümde yarattığı bu kaosların en çok içinde Şansalan ailesinin paramparça olacağını da görmüş olacağız. Sumru çocuklarıyla baş edemezken Nuh'un dizginleyebilmesi için kendisi söz vermişken de bazı hataların da yapacağına da kanıt getirecek. Çünkü Tahsin'e söz veren Nuh sözünde durmayacak ve böylelikle o da yanlışlar yaparken bu sefer Tahsin'in gözünde de düşmüş olacak. Tahsin ve Nuh'un tekrardan karşı karşıya gelip konuşması ise bu sefer diğerki gibi olmayacak ve bu kadar da samimi gerçekleşmeyecek. Tahsin Nuh'a vereceği bir sözden sonra ve onu ufacık tehdidiyle Nuh'un artık yavaştan ayağını denk almasına da sebep olmuş olacak. Sevilay ve Nuh arasındaki bu birlikteliğin sürekli parçalanması Sumru'nun da canı sıktı. Sumru bu şekilde her ne kadar Nuh'la konuşsa da olayların farklı yere gelmesi Nuh'un bir şekilde hatalar yapmasına sebep olmuştu. Ama Sumru bunun önüne geçebilmek için Sevilay'la bir plan yapacak. Yeni bölümde yaşanacak olaylarda artık Nuh'un gerçekten Sevilay'ı kaybettiği olgusunu bu şekilde ona yansıtacaklar. Ve o da bu kaybetme duygusunu yaşadıktan sonra kendisini bir şekilde az da olsa düzeltmeye çalışacak. Olaylar bu şekilde gelişirken Melek de artık yavaş yavaş Cihan'la bu güzel yola girmesi Sumru'nun hoşuna giderken Nuh bunu hiçbir şekilde kabul etmeyecek. Her seferinde zaten ikilinin karşı karşıya gelmesi büyük problemlere neden olurken Melek'in vereceği kararla Nuh'u karşısına alıp ikili arasındaki tartışmaya da sebep olmuş olacak. Nuh sürekli Sevilay'ı kıskanırken Cihan'ın yanında görmesi bir yerden sonra zaten iplerin koptuğu ana gelmiş oldu. İkili arasındaki tartışmalar ilerlerken bu birlikteliğin de yavaştan artık imkansız hale geleceğini de görmüş olacağız. Dizide yeni bölümde yaşanacak büyük şoklar ve peş peşe vedaların da artık yavaştan geleceğini görürken Hikmet'in durmayacağı ve büyük planlar yapacağını da yeni bölümde bunların görmüş olacağız ve Hikmet artık daha da büyük oynamaya başlayacak. Esat Nuh'un tarafına geçerken Hikmet'in yeni planı farklı olacak. Tahsin'in bazı şeylere elini atması ve sonrasında bu olaylarda var olması büyük bir ikilem yaratırken Hikmet'in yeni bölümdeki yapacağı büyük şoklar biraz da olsa Tahsin'i de yoracak. Çünkü Tahsin her seferinde kendisini ayakta tutup Sumru ve çocuklarına sahip çıkarken büyük bir çıkmazın içine giren şans alanlar yeni bölümde kendilerini kurtarmak için yeni yeni yollar bulacak. En başında bunlardan bir tanesi de Cihan olacak. Cihan kendisini kurtarmak için ve ailesine sahip çıkmak için yeni bölümde vereceği kararlar aile içindeki bazı olayları değiştirmesine de sebep olacak. Artık olaylar farklı işlenirken bazı oyunların oynanılması ve büyük planların yapılması dizideki karakterlerin de ön plana çıkmasına da sebep olacak. Melek ve Cihan arasındaki yaşanacak güzel olayların ardından Nuh ve Sevilay'ın yaşayacağı bu sıkıntılar bir yerden sonra farklılaşacak. Nuh Melek'in kalbini kazanmak için artık Tahsin'in uyarısına da maruz kalmış olacak ve Tahsin Sevilay için Nuh'la son defa konuşacak. Heyecanla devam eden dizide yeni bölümde yaşanacak bazı olaylar ise birkaçının da diziye sonradan veda etmesine de sebep olmuş olacak. Şimdi sizler de bu denli efsane bir şekilde devam eden dizimiz final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.